Selamlar herkese. Bugün çok güzel bir sulu köfte tarifiyle geldim. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi çok az. Bir su bardağı ince bulgur ve bir küçük boy soğanımız var. Soğanı rendeliyoruz. Köftenin içerisine katıyoruz. Baharatlar: bir tatlı kaşığı tuz var. bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber var ve yarım çay kaşığı kimyonumuz da var. Köfteyi iyice yoğuruyoruz. beş dakika boyunca yoğurdum. Tepsimizi unluyoruz. Tepsiyi bol unlamaya dikkat edelim. Köfteler birbirine yapışmasın diye. Şimdi elimizi hafif ıslatıyoruz ve köftelerimizi yuvarlıyoruz. Boyutu benim için çok önemli değil. Küçük büyük hiç fark etmeden yaptım. Bütün köfte harcı bitene kadar yuvarlamaya devam ediyorum. Harcımın hepsini yuvarladım ve bolca unladım. Daha sonra tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ve bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Bir orta boy soğanı kavuruyorum. İyice kavrulan soğanların içerisine bir buçuk tatlı kaşığı dolu dolu bir buçuk tatlı kaşığı salça ekliyorum. Salçayı iyice kavuruyorum. Kokusu mutlaka çıksın. Daha lezzetli bir yemeğiniz olur. Mutlaka bütün yemeklerinizde bunu yapın. iki orta boy patatesi ufak ufak doğradım. Tencereye aldım. Güzelce kavuruyorum. Kesinlikle hemen su eklemiyorum. Yemeğimizi güzelce kavuruyoruz. Kapağını kapatıp bir iki dakika daha kavuruyorum. Arada sırada karıştırıyorum. Daha sonrasında patateslerin üzerine geçecek kadar kaynar su ekliyorum.
Patatesleri köfteden önce biraz yumuşatıyoruz. Bir beş on dakika kadar patateslerinizi kontrol edersiniz ve yumuşadığını gördüğünüz zaman köftelerinizi eklersiniz. Bu arada bir çay kaşığı tuz ekledim. Ben toplamda dört çay kaşığı tuz ekledim. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Tuz miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Karıştırıp ağzını kapatıp dediğim gibi birazcık yumuşamaya bırakıyorum. Patatesten bir tane alıp yumuşayıp yumuşamadığını kontrol ediyorum. Yumuşadığını gördüm ve köftelerimi ilave ediyorum. Ben sulu köfteyi bu şekilde yapıyorum. Sizin tarifiniz nedir? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bilgi akışı olur birbirimize. Hafifçe dağıtmadan karıştırıyorum. Daha sonrasında iki litre kadar su ekliyorum. Gene karıştırırken lütfen dikkatli olun. Köfteleri dağıtmamaya dikkat edelim. Köfteleri güzelce yoğurursanız kesinlikle dağılmayacaktır ve bir püf noktası da yemeğiniz pişerken kapağını kapatmayın. Suyunu koyduğum yemeğimize bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi tuzu dört çay kaşığına tamamladım. Damak zevkinize göre tuzu ayarlayın lütfen. Yemeğimizi on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyoruz.
Ve nefis sulu köftemiz pişti. Üzerine biraz pul biber ekliyorum. Ve birkaç damla limon ilave ediyorum. O şekilde servis ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer bilmeyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hoşça kalın, afiyet olsun.